Ben Gökhan Şenşükür. Firmada görevim kurucu ortam. Siber Bilgi Güvenliği Danışmanlığı şirketi 2018 yılında kurulmuş bir şirkettir. Ee, toplam personelimiz ortalama 12 civarındayız. Eee kamu Kurumuna çalışıyoruz. Bunun dışında e, adımızdan anlaşılacağı gibi siber güvenlik üzerine çalışan e, bir yapıya sahibiz ve aynı zamanda danışmanlık hizmetleri ve ürün temini üzerine entegrasyon işi yapıyoruz. Danışmanlık tarafımızda ağırlık olarak güvenlik testleri, penetrasyon testleri, kaynak otu, sadık odan analizleri yapıyoruz. Onun dışında ISO 27001 tarafından belgelendirme hizmeti yapıyoruz. Danışmanlık süreçlerimiz devam ediyor. Kişisel veri koruması kanun tarafında süreç danışmanlığı, aynı zamanda GEP analizi ve teknoloji danışmanlığı yapıyoruz. Soma eğitimleri veriyoruz. Eğitim kapsamımız içerisinde farklı eğitimlerimiz de var. Ağırlık siber güvenlik üzerine eğitimler veriyoruz. Ee, operasyon güvenlik danışmanı, adam bulunduğu hizmetlerimiz mevcut. Ağırlık danışmanlık kapsamımız bu şekilde. Onun dışında e, ürün anlamında global çözümlerimiz ve yerli milli çözümlerimiz var. Bunların içerisinde e, firewall çözümlerimiz, SIEM, DLP, endpoint çözümlerimiz ve benzeri gibi siber güvenlik adı altında kapsam içerisinde belli başlı ürünlerimiz mevcut. E, yeni bir şirketiz, küçük bir şirketiz, büyüme odaklıyız.